Herkese merhabalar. Azimli Anne kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Türk mutfağının vazgeçilmez lezzetlerinden birisi beyti kebabının tarifini vereceğim. Malzeme listesi açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hemen yapım aşamalarına geçiyorum. beş yüz gram kadar orta yağlı kıymayı genişçe bir kaseye ekliyorum. Bir tane orta boy soğanı rendeledim. bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığından biraz eksik kekik, dört beş diş sarımsak rendesi, bir yemek kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir çay kaşığının ucuyla kimyon ve karabiber olarak ekliyorum. Baharatları eklediğim kısımda video kesilmiş. O yüzden o kısmı görünmüyor. Gösterdiğim ölçüde baharatları kaseye ekledim. Etle birlikte iyice özleşene kadar yoğuruyorum. Eğer vaktiniz varsa yoğurduktan sonra bir saat buzdolabında dinlendirin. Ben bir saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Daha sonra üç tane yufkayla yapacağım. Kişi sayısına göre malzemeleri arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Tezgaha bir tane yufkayı seriyorum. Köfteleri de üçe böldüm. Yufkanın uzun olan kısmına köfteyi ekliyorum. Köfteyi eklerken eşit bir şekilde dizmeye çalışıyorum yufkaya. Görsel açıdan da güzel olması için eşitlemeye çalıştım. Daha sonra oldukça sıkı bir şekilde rulo yapmanız gerekiyor, yufkalar açılmasın diye. Aksi takdirde çok e, dağılıyor. O yüzden sıkı sıkı bir rulo yapıyorum. Daha sonra bıçak yardımıyla verev bir şekilde kesiyorum. Diğer köfte ve e, yufkaları da aynı şekilde yapmaya devam ettim. Videoyu çok fazla uzun tutmamak adına sadece bir tanesinin yapımını gösteriyorum. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine beyti kebabını dizdim. Üzerine sıvı yağ sürüyorum. yüz seksen derecede yaklaşık otuz otuz beş dakika kontrollü olarak pişiriyorum. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Sosu için hemen hemen yarım çay bardağı sıvı yağ tavaya ekledim. Bir yemek kaşığı domates salçasını yağda güzelce kavuruyorum. Kavrulan salçanın üzerine iki tane domatesin rendesini ekliyorum. Ve orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Sos bu şekilde hazırlandı. Birazcık soğumaya bırakıyorum. Beyti kebabımız da fırından çıktı. İlk buharının çıkmasını bekliyorum. Daha sonra servis tabağına diziyorum.
Davet sofralarınızın vazgeçilmezi olacağına inanıyorum. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İçindeki et pişer mi pişmez mi? Ben de ilk etapta düşündüm ama tam anlamıyla pişiyor. Oldukça lezzetli. Benden tam not alan bir yemek oldu. Yanına bulgur pilavı yaptım ve hazırladığım domates sosunu beyti kebabının üzerine ekliyorum. Son olarak sarımsaklı yoğurt ekliyoruz. Sarımsaklı yoğurdu servisten hemen önce eklemenizi tavsiye ederim, yufkaların yumuşamaması için. Beyti kebabımız servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifin daha sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.